Selam canlar. Hoş geldiniz. Yine bir kimya dersiyle beraberiz. Ben Burak hocanız. Bugün mol kavramının mol kütle ilişkisi 4. dersiyle birlikte olacağız. Bundan önceki derste çözemediğimiz soru problemlerinden bahsedeceğiz. Bu derse ilk defa gelen arkadaşlar mümkünse ilk 3 dersi dinlesin, sonra gelsinler. Onlar için çok daha faydalı olacaktır. Yine dersin PDF'si açıklamalarda bulunacak. Çıktısını alarak benimle birlikte takip edebilirsiniz. O zaman hemen biz sorularımıza geçebiliriz. Şimdi şöyle diyelim, mol kütle arasındaki ilişkide en son formülü vermiştik. Hatırla. Bazen ne yapabiliriz? Oran orantı yapabiliriz. Bazen de formül yapabiliriz. Şimdi Avogadro sayısı kadar atom içeren CH4 gazı, yani Avogadro sayısı kadar atom içeriyorsa bu bileşiğimizin içerisinde ne olması lazım? 1 mol atom olması gerekmekte. Bileşiğin içerisinde 1 mol atom varsa elimizde öyle bir mol sayısı CH4 olsun ki bu bileşiğin içerisindeki karbon ile bu bileşiğin içerisindeki hidrojen ile çarptığımızda karşımıza işte kırmızı ile oklarla göstermiş olduklarımın toplamının 1 mol atom olması gerekiyor. Hocam karbon 1 hidrojen 4 toplamı 5. Kaçta çarparsak 1 olur? 0,2. Yani bileşiğimizin bir 0,2 molünü bize vermişler. 0,2 molü kaç? 3,2 gram. Bak bu sefer hemen formülle başlayalım olaya. N eşittir M bölü MA yazdık. Formülümüz buydu. N değerini biliyoruz. 0,2. M değerini soruda vermiş bize 3,2. Buradan MA değerini bulacağız. Yani 32 2'ye bölmek aslında molekül ağırlığını bulmak için bizim için yeterli olacak. 16 gram bölü mol. Bileşiğin 1 molünün ağırlığı 16 gram. Bize 0,4 molünün ağırlığını vermiş. Hocam şunu diyebilirsin. Biz zaten 0,2 molünün ağırlığını bulduk. 0,2 molünün ağırlığını soruda bize 3,2 gram vermişler. Biz 0,4 molün ağırlığını bulmak istiyorsak bunun tam iki katı 6,4 gram yazmamız yeterli olacak dersin. Burada da ne kadar kötü bir 3 yapmışız ya. Onu hemen birazcık güzelleştirelim. Doğru, bu olur, hiç sıkıntı değil ama 1 molün ağırlığını bulmak senin için güzel bir şey olur. Sonra oradan da 0,4 molün ağırlığına geçebilirsin. Devam ediyorum. 2,4 gram helyum ile aynı sayıda atom içeren. Bak burası bizim için önemli. O zaman biz 2,4 gram helyumun kaç mol olduğunu bulacağız. Mol sayısı helyum. 2,4 gram helyumu onun atom ağırlığı olan 4'e böldüğümüzde 0,6 mol geldi. Bununla aynı sayıda atom içeriyormuş. Kim? Karbondioksit.
Hemen şöyle yayalım. Yayalım. Bununla karbonu, bununla oksijeni çarptığımızda yani 1, 2, 3. Yani kaçla 3'ü çarparsak 0,6 mol atom verebilir? 0,2 mol. İşte 0,2 ile çarptığında bunun içerisinde 0,2 mol karbon artı 0,4 mol oksijen gelir. Toplamda 0,6 olur. Bize bu bileşiğin mol molekülünün gram cinsinden ağırlığını sormuş. O zaman sen önce bileşiğin 1 molünün ağırlığını bul. Karbon 12 artı 2 çarpı 16 da oksijenden kaç geldi? 44. Birimi unutma. Gram bölü mol. Formülde yerine yazalım. N eşittir M bölü MA. Bileşiğimizi kırmızıyla yazdığımıza göre 0,2 mol bulduk. Bize kütleyi sormuş. M'i sormuş. 44 ile çarptığında M değerimiz kaç olur? 8,8 gram olur. Bazı arkadaşlar diyor ki hocam kameraya baksanıza diyor. Kamera biraz yukarıda yani. Yani şöyle kafamı kaldırdığımda yazı yazacağım ekranı göremiyorum o zaman. Yani değil mi? Şimdi geliyorum 1,204 çarpı 10 üzeri 22 tane karbondioksit molekülü kadar atom içeren diyor. O zaman ben burada ne üzerinden gideyim? Mol üzerinden gideyim. Elimdeki molekül sayısını aldım. Tanecik sayısı bölü Avogadro sayısı yaparak mol sayısını bulacağım. 1,204 çarpı 10 üzeri 22 bölü Avogadro sayısı 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Ufacık bir işlem yapmamız gerekiyor. Şu 22 ile 23'ü sadeleştirdiğimde aşağıda 10 kaldı. Şimdi burada 1,2 var dikkat ettiyseniz. 1,2'yi 6'ya bölersek 0,2 gelir. Bir 10'a daha bölersem 0,02 mol karbondioksit gelir. Tamam. Biz bileşiğimizin mol sayısını bulduk. Bu molekülü kadar ne içeriyormuş? Atom. Yani elimizde öyle bir mol amonyak bileşiği olsun ki elimizdeki molle azotu, elimizdeki molle hidrojeni çarptığımızda 0,02 mol atom içersin. Nereden biliyorum? Şurada dikkat edin. Altını çizdim. Kadar atom içeren amonyak. Ben kaçla azot 1, hidrojen 3, 4. Kaçla 0,02'yi çarparsam, kaçla 4'ü çarparsam 0,02 olur? 0,005 mol. Sayı biraz küçük gelmiş olabilir. Ama olabilir yani böyle bir illa sayımızın 3, 5, 7 gelmesi gerekmiyor. Amonyağımızın 1 molün ağırlığını bulalım. Azot 14, hidrojen 3 çarpı 1. Buradan kaç geldi? 17 gram bölü mol.
Mol sayısı 0,005 mol. M bölü molekül ağırlığı da 17. 5 kere 17 85. Bak 85. O zaman şu 5'in olduğu yerde 0,085 yazarsak bizim cevabımız gelmiş olur. Doğru mu yaptık? Bir bakalım şöyle. Tekrar edelim. Bu kadar tane molekülü, karbondioksit molekülü kadar atom içeren. O zaman ben bu molekülün sayısını buldum. Payda da 10 var. 1,2'yi 6'ya böldüm 0,2, 10'a böldük 0,02. Azot 1, hidrojen 3 kaçla 4'ü çarparsak 0,02 yapar? 0,05 ile. Onu da onun atom molekül ağırlığıyla, yani 1 molünün ağırlığıyla çarparsak gram değerini bulmuş oluruz. Dedim. Hemen bir alttaki soruya geçtim. 1 mol atom içeren XO3 kaç grammış? 20 gram. Tamam. Yani elimizde bir miktar XO3 olsun ve buradaki değerle X'i, buradaki değerle oksijenin atom sayılarını çarptığımızda toplamda 1 mol atom barındırsın. X1, oksijen 3 toplam 4. Kaçla 4'ü çarparsak? 0,25 mol ile 4'ü çarparsak 1 mol olur. Yani 0,25 molü 20 grammış. Hemen o zaman 1 molün ağırlığını bul. N eşittir M bölü MA. 0,25 mol elimizde var. Madde miktarını 20 vermiş. MA. Yani MA dediğim aslında bu bileşiğin 1 molünün ağırlığıdır. O da kaç geldi? 80 gram bölü mol. 1 molün ağırlığı 80 gram. Bize neyi sormuşlar? 8 gramının ağırlığını sormuşlar. Hayır. Hatta 8 gramı kaç tane atom içerir diye bize sormuş. Önce mol sayısını bul. 8'i molekül ağırlığı 80'e böl ve 0,1 mol bileşik bulduk. Elimizde 0,1 mol XO3 var. 0,1 çarpı 1. 0,1 çarpı 3. Topla 0,4 mol atom yaptı. Bir yerde sen molü taneye çevirmek istiyorsan onu neyle çarparsın? Avogadro sayısıyla çarpıp tane yazmayı unutmazsın ve olayı bitirmiş oluruz. Bak soru bildiğin bizi dolandırdı. 1 mol bileşiğin, 1 mol atom içeren bileşiğin önce mol sayısını bulduk. Bu kadar mol sayısı 20 gramsa 1 molün ağırlığını bulduk. Bize 8 gramının mol sayısından yola çıkarak içerdiği atomların tanecik sayısını sormuş. Diyorum ve devam ediyorum.
5,6 Na tane bize ne vermişler? Atom vermişler. Şimdi buradaki sayıyı direkt aşağıdaki NA'ya böl. Direkt aşağıdaki NA'ya böldüğünde aslında atomların neyini bulursun? Mol sayısını. Böldük. Direkt birbirlerini götürdü. 5,6 mol atom. Yani elinde öyle bir mol C4H10 oldu ki bununla 4'ü ve bununla 10'u çarptığında 5,6 mol atom olması gerekiyor. Ne olması gerekir? Hemen bakıyorum. Bu soru işareti 4, 10 daha 14. Kaçla 14'ü çarparsak 5,6 yani 56 yapar 4. O zaman bu da ne olur? 0,4 mol gelir. Bize gram değerini sormuş. O zaman önce bileşiğin 1 molünün ağırlığını bulalım. C4 H10. 4 çarpı karbonu 12 vermişler. Hidrojen 10 çarpı 1 48 10 daha 58 gram bölü mol. 1 molü 58 gram. Tamam. Biz bileşiğin kırmızıyla yazdığıma göre 0,4 mol olduğunu bulduysak M bölü 58. M değeri de buradan kaç gelir? 232. Yani 23,2 gram gelir. Devam ediyorum. 6 gram hidrojen gazının bulunduğu kaba kaç gram helyum gazı gönderilirse atom sayısı 2 katına çıkar. Yani elimizde bir kap var. Bu kabın içerisinde, kabımız bu olsun. Kabın içinde 6 gram ne var başlangıçta? Hidrojen. O zaman önce 6 gram hidrojenin mol sayısını bulalım. Hidrojenin bu arada molekül ağırlığı 2 çarpı 1'den 2 gram bölü mol gelir. Başlangıçta kabın içerisindeki hidrojenin mol sayısı 6 gram yani M değeri bölü MA'sından 3 mol geldi. 3 mol hidrojen de 3 kere, bak şu 2'den dolayı önemli bizim için, 6 mol atom oldu. Yani hocam başlangıçta 6 mol atom varmış. Şimdi ben öyle bir mol göndereyim ki içerisindeki mol sayısı 2 katına çıksın. Yani bir 6 mol daha gaz göndereyim. Helyuma bakıyorum. Helyumun atomik yapıda olduğunu biliyorsam benim ne göndermem lazım? 6 mol helyum göndermem lazım. Mesela O3 olsaydı 2 mol göndermem yeterli olurdu. Çünkü 2 kere 3'ten 6. Ama O3 değil. 6 mol helyum gönderiyorsam N eşittir M. M aslında sorunun altında 4 vermiş. M değerimiz 6 kere 4'ten kaç gelir? 24 gram. Yani bu kabın içerisine 24 gram helyum gazı gönderirsen eğer, o zaman atom sayısını 2 katına çıkartmış olursun. Bakıyorum. Evet deyip devam ediyorum.
Basit formülünü vermişler sana. Bu ve bu bileşiğin 0,3 molü 54 grammış. N 0,3 M 54 bölü MA. 54'ü 3'e bölüyorum. 54'ü 3'e bölüyorum. 18 virgülden dolayı bir sıfır attık. 180 gram bölü mol. Yani bileşiğin 1 molünün ağırlığı 180 gram. Bunu niye verdik özellikle? Çünkü bu basit formülü sen bir n'le genişlettiğinde onun molekül formülünü bulursun ve o molekül formülünün 1 molünün ağırlığı da 180 gram gelmesi lazım. Çünkü 1 molünün ağırlığını 180 gram bulduk. Basit formül bir n'le genişletilirse onun molekül formülünü bulunur. Parantez içerisinde karbondan bir adet var. Hidrojenden 2 adet var, 2 çarpı 1. Oksijenden 1 adet var, 16. Bir adet olanları artık 1 çarpı 16 yazmıyorum. Çarpı bunu bir n ile genişlettiğimizde dedik. 180. Şu parantez içerisinde toplamda kaç var? 12, 14, 16 daha 30 var. 180'i ben 30'a bölersem n değerim 6 geldi. N yerine 6 yazarsam formülüm C6, H12, O6 gelir. Bunu bil. İleriye doğru yatırım yapıyoruz. 1,2'şer mol karbon atomu içeren. Yani şöyle basitçe ifade ediyoruz hemen. Bu bileşiğin içerisinde 1,2 mol karbon atomu olabilmesi için bu bileşiğin toplam 0,6 mol C2H4 olması lazım. Bu bileşiğin 1,2 mol karbon atomu içermesi için bileşiğin 0,4 mol olması gerekir. Ben bileşiklerin ayrı ayrı nelerini buldum? Mol sayılarını buldum. Bir de molekül ağırlıklarını bulursun. Niye sana gram değerlerini sormuş? 2 çarpı 12 artı 4 çarpı 1'den 24, 28, 32 değil. 24, 4 daha 28. 0,6 mol madde varmış. M'ini soruyor bize. Bölü 28. M değerimiz de buradan 6 kere 28 120, 6 kere 8 48, 120, 48 daha 168, 16,8 gram geldi. Ufak matematiksel anlamda bir sıkıntı olabilir. Belki kaçırmış olabiliriz ama bunlar zaten temelde yapmamız gereken şeyler. Sağ taraftaki bileşiğimizin ağırlığı ise 1 molün ağırlığı 3 çarpı 12 artı 8 çarpı 1, buradan 44 gram bölü mol geldi. Bak, molekül ağırlığını bulmaya alışkanlık haline getir artık. Mol sayısı 0,4 N eşittir M bölü MA'sı da 44. M değerimiz de kaç gelir buradan?
44 kere 4 176. Bir virgül kaydırdım, 17,6. O zaman dersin ki hocam sol tarafta 16,8 gram, sağ tarafta 17,6 gram var. Bize karışımın ağırlığını sormuşlar. Karışımın ağırlığını bulmak istiyorsak canım hocam, Can hocam, Burak hocam topluyorum. 17, 16 daha 33, 33,8, bir 6 daha geldi. Toplayamadık. Kendimi övünce herhalde bir sıkıntı oldu. 17, 23, 33, 33,8, 6 daha 34,4 gram. 4, 13, 14. Evet. Karışımın ağırlığını bulduk diyorum ve devam ediyorum. Avogadro sayısı kadar atom içeren. Artık karşına böyle bir şey geldiğinde hemen diyorsun ki hocam ben nokta nokta yazmadan işleme başlamıyorum. Yani elimdeki mol sayısıyla azotu, elimdeki mol sayısıyla hidrojeni çarptığımda Avogadro sayısı kadar atom içermesi için hocam 1 mol atom içermesi lazım. 1 mol atom olması lazım. Hidrojen 3, azot 1, 4. Kaçta 4'ü çarparsak 1 olur? 0,25 mol ile çarparsak. Bize burada gram değerini sormuş. Hemen o zaman öncelikle bileşiğimizin 1 molünün ağırlığını bul. Azot 14, hidrojen 3 çarpı 1 topladın, 17 gram bölü mol geldi. 1 molün ağırlığı 17. Yani MA'nın olduğu yere 17 yazdım. M. Mol sayısını kırmızıyla bulduk, 0,25. 0,25 demek aslında yarım mol demek. Çeyrek mol demek. Yani 17'yi diyorum ki 4'e böl. Ya 17'yi hocam ben 4'e bölemiyorum. 16'yı 4'e böl. 4 dersin. 16'yı böldüysen 1 kaldı orada. O 1'i de 4'e böl. 4,25 gram olarak gelir. Geldim. 2,4 çarpı 10 üzeri 22 tane SO3 molekülü kadar şimdi kaç gram oksijen atomu içerir? Tamam. O zaman önce bu bileşiğin 1 molünün ağırlığını bul. Tanecik sayısı olan 2,4 çarpı 10 üzeri 22'yi Avogadro sayısını bize 6 vermişler. 6 çarpı 10 üzeri 23'e böldüm. Şurada 10 üzeri 22 ile 10 üzeri 23 birbirini götürünce 10 geldi. 2,4'ü 6'ya böldüm 0,4. Bir 10'a daha böldüm 0,04 mol. Elimizde ne var? Kükürt trioksit var. 0,04 ile şuradaki 3'ü çarptığımızda oksijenin mol sayısı olan 0,12 mol geldi. Oksijenin mol sayısı 0,12 mol eşittir. Yani ne yapıyorum? N eşittir M bölü MA yapıyorum. M'ini yazdık. Hop 16.
0,1 olsaydı mesela 12 ile 16'yı çarp. Zorlanıyorsan 12 kere 16. 10 ile çarptım 160. Bir 32 de 2 kere 12'den geldi 192. Ama 2 virgül kaydırmam lazım. 1,92 gram. Değer biraz küçük geldi. Bir daha bakalım. 10 geldi. 0,4 böldük 0,04 çarptım 0,12 mol. Bize de kaç gram oksijen atomu içerdiğini sormuş. Evet, cevap doğrudur diyorum. Ve arkadaşlar bir sonraki derste artık mol hacim ilişkisine bakacağız. Bu derse kadar geldiysen, buralara kadar bir şeyleri öğrendiysen seni tebrik ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, kendine iyi bak diyorum.